E, hakkımızı alana kadar, sonuna kadar mücadele edeceğiz. E, devam edeceğiz. E, her şeyden önce geçinemiyoruz. Açlık sınırı altmış bir lira e, şey ettiler, belirlendiler ama biz altmış birin altında çalışıyoruz. Profesyonel iş yapıyoruz ve bu sistem iş barışını bozdu. Doktorlar aramıza girdiler. İş yerinin temel taşlarını biz hemşireler ve ebeler ve çalışanlar oluşturuyoruz. Biz her şeyi yapıyoruz, artık bıktık, yorulduk. Ücretimizin artmasını ve bu yönetmeliğin geri almasını istiyoruz. Onun için eylem yapıyoruz. Hastalarımız da bizi destekliyor. Bütün insanlar açlık sınırında yaşıyor ve bu, bu, bu sistem yavaş yavaş özelleştirmeye getiriyor. Buna karşıyız, halk için de buradayız. Performansa dayalı gebelerimizi, çocuklarımızı aşı yok. Zamanında yapmadığın zaman belli bir miktarda maddi olarak çok kesiyorlar. Artık çalışamıyoruz, maddi ve manevi olarak zor durumdayız.
Ben reçete özgürlüğüme karışılmasını istemiyorum. Son altı ay gelmeyen hastalarla ilgili de hastalar eğer gelmezse, son altı ay içinde gelmezse onunla ilgili de kesintiler olacağı söyleniyor. Daha uygulamaya geçmedi ama bunun da hiç adil olmadığını düşünüyorum. Sonuçta hasta olduğu zaman her türlü aile hekimine ulaşıyor. Randevu da, randevusuz da biz hasta bakıyoruz. Ee, gelmeyen hasta ile ilgili benim bir e, bana bir yaptırım uygulanmasını doğru bulmuyorum. Hasta sağlıklıysa gelmez, hastaysa gelir. Birbiriyle çelişen durumlar. Hem sağlıktaki harcamalar kısıtlanmaya çalışılıyor hem de gelmeyen hasta A S M'lere çağrılıyor. Bunlar birbiriyle çelişen durumlar. Hastaların verilerinin e, üçüncü kişilerle paylaşılmasını e, K Y K'ya aykırı olduğu için doğru bulmuyorum. Hastanın izni olmadan yüklenmesini ve bundan dolayı da hekimlerin maaşlarına kesinti uygulanmasını doğru bulmuyorum. Bu yaptırımların kaldırılmasını istiyorum. Üçüncü keredir eylem yapıyoruz çünkü istediğimiz hiçbir şeyi e, kazanamadık, bir kazanım elde edemedik. Tam tersi e, yapılması gereken iş yükü katlanarak artıyor.
Şimdi bakanlık yönetmeliği sızdırdığından itibaren e, uyarılarımız devam ediyor idi. Ekim'de bir e, miting yaptık. Kasım ayında üç gün, Aralık ayında da beş gün iş bırakmayla bu yönetmeliğin e, uygulanabilir olmadığını göstermeye ve anlatmaya çalıştık. Hala bakanlık bu konuda bir e, geri adım atmadığından dolayı Ocak ayında da yine bir beş gün iş bırakma eylemi yapmaya karar verdik. Bizim burada istediğimiz şey bilime, akla ve mantığa yatkın sağlık personelinin ve halkımızın e, Sağlık hizmetlerine erişimini kolaylaştıracak, ücretsiz bir sağlık hizmetini sağlayacak bir yönetmelikti. Ancak bu gelen yönetmelik ne bilime, ne akla ne de mantığa uygun değil ve hem hekimler hem ebe hemşireler olarak elimizde olmayan, hakimiyetin bizde olmadığı durumlardan dolayı cezalandırılma veya maaşımızdan kesinti durumları söz konusu oluyor. Bunun önüne geçmek ve bu e, akla, mantığa ve bilime uygun olmayan yönetmeliğin geri çekilmesi için buralardayız ve beş gün iş bırakma eylemine devam ediyoruz.
Biz sağlığın ücretsiz, ulaşılabilir, nitelikli ve ana dilde olmasını beklerken Sağlık Bakanlığı çıkarmış olduğu aile yönetmeliğiyle aile hekimlerini iş yapamaz duruma düşürdü. Bunun yanında özel hastaneleri daha fazla zengin etmek için her türlü maddeyi yönetmeliğimize koydu. Yönetmelikte en başta bizim cari gider ödeneğimiz kesiliyor. Hiçbir mantığı yok. Cari gider ödeneğimizle biz sağlık merkezlerinin ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Sağlık merkezine gelen hastadan da maaş kesiliyor, gelmeyen hastadan da maaş kesiliyor. Yapılan H Y P'lerden maaş kesiliyor. Aşıya gelmeyen hastalardan bizim maaşımız kesiliyor. Kısaca buna yönetmelik değil, cezalandırma, eziyet yönetmeliği demek daha doğru olur. Bunu değiştirmek için eylemler yapıyoruz.